Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Şurada görüyorsunuz ama ben size şunu göstermek istiyorum. Bakın. Buna bizde sümüklü böceği diyorlar. Galyangoz diyorlar. Bunu rahatsız etmişiz. Kusura bakma salyangoz. Devam edelim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün köstebek kaçıracağız. Nasıl kaçıracağız bunu? Görmüş olduğunuz gaz yumurtasından ve tavuk yumurtasından. Bunlar çürük, hani kuluçkaya koyup çıkmayan yumurtalar. Bahçeye yaptık, uyguladık, oldu. Şimdi sıra burada. Gidebildiği kadar uzağa gitsin. Çünkü bu olduğu zaman ne oluyor? Bahçede ne sarımsak, ne soğan, ne marul, ne roka, hiçbir şey bırakmıyor. Bundan dolayı silahsız, kavgasız, dövüşsüz. Burada da bir tüy varmış. Alalım bunu da. Ondan sonra işte böyle bunları kovalayacağız. Neyle? Gazla, tavuk yumurtasıyla. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar yavaştan şöyle başlayalım. Görmüş olduğumuz kaz yumurtası, döllü çıkmayan, bu da tavuk yumurtası. Bunlara zarar gelmesin şöyle. Bununla buradaki köstebeği, buradaki köstebeği kaçıracağız, uzaklaştıracağız. Bu kadar toprağı çıkarmış. Nereden çıkarmış bunu ya? Yanlış delik mi seçtik? Arkadaşlar delik görünmüyor. Allah Allah. Bu kadar derin olmaması lazımdı bunun ya. Buradan mağmaya mı indin mübarek? Bu ara arkadaşlar, herkesin Ramazanı mübarek olsun. O tutmuş olduğumuz oruçlar kabul olsun.
Ramazan ayında her zamankinden daha fazla dikkatliyiz. Canlıya zarar vermiyoruz. Lan nerede bu? Kazık gibi bir şeyle bir zorlayan bakalım. Giriş deliği de çıkış deliği de görünmüyor. Bu kadar derinde olmaması lazım bunun. Köstebek var. Çok ya. Allah Allah. Yok. Arkadaşlar. Elleri görüyorsunuz ama elimiz boş. Şöyle kazdık, bu kadar toprak çıkardık. Hala delik görünmedi. Başka bir yuvaya doğru geçelim. Arkadaşlar şöyle o şuradaydı. Devamında burası. Bundan sonrası da bizim mezarlık zaten şurası. Şimdi burayı da taze kazmış. Bir de buradan açalım dedim. Arkadaşlar bakalım buradan nasıl çıkacağız? Şöyle bir üstünü bir sıyıralım. Hayvan gözü yok, kulağı yok, bakın. Şöyle temiz bir şekilde alırsam tam burası. Buradan çıkarmış. Toprağın yumuşak olması lazım ama bura yüzde sanki. Ne yaptı? Aha çıktı. Köstebeğin yuvası. Az önce şurayı kazdım.
Aa, bak orayı da kazmışsın.
Kazdım da çıkmadıydı oradan.
Şey lazım mı sana? Silah yaparlar mı?
He?
Biraderim kaçırdı mı? Tavuk falan.
Yok ya. Gerçi olabilir de. Evet arkadaşlar. Deliği bulduk. Köstebeğin geliş yerini. Bizim bahçeye doğru gelmiş. Buradan mezarlığa doğru gitmiş.
Ne mezar?
Benim civciv mezarlığı var şurada bak.
He.
Şimdi devam edelim. Annem de beni hayran hayran izliyor. Şöyle yumurtalarımızı alalım. Arkadaşlar bu bayağı şey bir köstebekmiş herhalde. Gaz yumurtamızı koyduk. Şuraya da tavuk yumurtamızı koyduk. Bakalım. İnşallah faydası olur. Yarın bunu hatta şöyle yapalım. Önünü kapatam ki kedi köpek bir şey çıkarmasın bunu. Yarın biz de izleyebilelim. Ne oldu, ne bitti, ne durumda haberdar olalım. Şöyle bundan da şurayı kapatsak. Heh. Evet. Buraya güzel de bir taş koyacağım aslında. İşlem tamam. Ben bir taş bulup geliyorum. Arkadaşlar taşı koyarken yumurtayı içine kaçırdım. Baya da büyük yer açmış. Yumurta lıkkıdık gitti. Görünüyor mu? Görünmüyor. Bunu gün gün takip etmemiz lazım. Böyle nasıl takip edecek? Yumurta işinden göremiyoruz. Aslında görünüyor da. Şu bir çıkarsam. Tamam hadi. Benim aslan. Görünüyor. Tamam. Şöyle. Taşımızı da yasladık. Hemen bir taş daha getirelim. Evet. Tamam. Artık gün gün buradan izleyebiliriz. Arkadaşlar, bir köstebek kovalama videosunun da sonuna geldik. Farklı farklı içeriklerle başka zamanlarda karşınızda olmak dileğiyle. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.